Rabbimiz ayette diyor ki فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ اَفْتَرَ عَلَى اللّٰهِ كَذَابًا اَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ. Allah'a yalan uydurarak iftira eden ve Allah'ın ayetlerini yalanlayandan daha zalim kim olabilir? اُولَٰئِكَ يَنَالَهُمْ نَصِيبُهُمْ مِنَ الْكِتَابِ. Bunlara kitaptan nasiplere erişir. Hatta اِذَا جَتْهُمْ رَسُولُنَا يَتَوَوْنَهُمْ. Nihayet canlarını almak için elçilerimiz onlara geldiğinde derler ki قَالُوا اَيْنَمَا كُنْتُمْ تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Derler ki Allah'ı bırakıp dua ettikleriniz nerede? Nerede kendisinden çocuk istedikleriniz? Nerede kendisinden şifa bekledikleriniz? Nerede başınızdaki sıkıntıyı kaldırmak istedikleriniz? Kalu derler ki dallu ve şahidu ala enfusihim ennehum kânul kafirin. Derler ki onlar bizi bırakıp kayboldular ve kafir olduklarına dair kendi aleyhlerine şahitlik ettiler diyor Rabbimiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittakû rabbakumul lezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zevceha ve bethe minhumâ ricâlen kesîren ve nisâe vettekullâhellezî tesâlûne bihi vel arhâm innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fevze fevzen azîmâ. Amma ba'd, fe inne istakal hadîsil kitâbullah, hayral hadi hadi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerre umuri muhtesatuhâ ve kulle muhtesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Ama ba'd. Değerli Müslümanlar, İnşallah bugünkü hutbemizin konusu tarih boyunca insanoğlunun düşmüş olduğu en büyük yanlışlardan biri olan Allah Azze ve Celle'yi bırakıp da onun dışında salih olan insanlara dua etmeleriyle ilgili olacaktır.
Bakın abiler, tarihte Allah Azze ve Celle'ye karşı işlenmiş olan ilk suçlardan biri de insanların Allah Azze ve Celle'yi bırakıp da salih olan insanlara dua etmeleriyle başlamıştır. Peki bizler bunu nereden biliyoruz? Bizler bunu ilk kavimlerden biri olan Nuh Aleyhisselam'ın kavminden biliyoruz. Nuh Aleyhisselam'ın kavmi salih olduğuna inandıkları insanların, yani Ved, Suva, Yaguz, Yavuk ve Nasır gibi insanların putlarını yapan, resimlerini çizen, onlara dua eden, onlara ibadet eden bir kavimdi. İmam Tabarani'nin bize tefsirinde anlattığına göre İbn-i Cerir Rahimullah diyor ki Muhammed bin Kays Rahimullah şöyle demiştir. Bu insanlar, yani bu ismini saydığımız insanlar Adem Aleyhisselam ile Nuh Aleyhisselam'ın arasında yaşayan salih olan insanlardı. Bu insanların kendilerini takip eden, onlara tabi olan etbaları vardı. Ne zaman ki bu insanlar vefat etti, şeytan onları takip eden etbalarının yanına gelerek dedi ki, sizden önceki e, e, şeytan onların yanına gelerek dedi ki, bu insanlar aranızdayken size Allah Azze ve Celle'yi hatırlatan insanlardı. Bu insanlar aranızdayken sizi ibadete teşvik eden insanlardı. Eğer sizler bunun, bunların resimlerini çizerseniz, bu insanların resimlerini gördüğünüz zaman nasıl ki sağ iken sizi Allah Azze ve Celle'ye hatırlatıyor idiyseler, aynı şekilde resimlerini, putlarını gördüğünüz zaman da sizi Allah Azze ve Celle'ye hatırlatacak ve sizi ibadete teşvik edecektir diye onlara vesvese verdi. Ne zaman ki bu resimleri çizen nesil vefat etti, yeni bir nesil geldi. Şeytan bu sefer onlara yanaşarak dedi ki, sizden önceki atalarınız bu putlara dua ederlerdi ve bunun sayesinde yağmura kavuşurlardı dedi. Ve insanlar bu insanlara dua etmeye başladılar diyor. Bizler görüyoruz ki bu insanların niyeti Allah Azze ve Celle'ye karşı şirk koşmak değildi. Bu insanların niyeti, bu salih olan insanlar onlara nasıl sağken Allah hatırlatıyorsa aynı şekilde onların resimleri de onlara Allah Azze ve Celle'yi hatırlatmasıydı. Fakat onların dediği gibi olmadı. Bu yaptıkları şey tarih boyunca öyle bir şeye şahitlik oldu ki insanları şirk denen bir bataklığa mahkum etti.
Onlar bu putların onları koruyacaklarına inandılar. Onlar bu putların onlara yağmur yağdıracağına, bu putların onlara bereket getireceğine inandılar. Ve bundan dolayı Allah Azze ve Celle yapılması gereken dua ibadetini onlara yapmaya başladılar. Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli sene onları yalnızca Allah Azze ve Celle'ye dua etmeye davet etmiş olmasına rağmen, Allah Azze ve Celle'ye ibadette birlemeye davet etmiş olmasına rağmen içlerinde az bir kısım müstesna onlar bu davete icabet etmediler. Allah Azze ve Celle de onları tarihe ibret olacak bir tufan ile helak etti. İbn Abbas radıyallahu anh şöyle diyor. Nuh Aleyhisselam'ın kavminin putları daha sonra Arapların putları haline geldiler. Nebi Aleyhisselatü Vesselam Risalet ile gönderilmeden önce Amr bin Luhey Mekke'ye Hubel adlı putu getirip büyük bir sapıklığın öncüsü olmuştur. Amr bin Luhey Mekke'ye Hubel adlı putu getirdiğinde orada olan kabileler de artık kendi putlarını yapmaya başlamış ve artık kavim öyle bir hale gelmişti ki kavim öyle bir hale gelmişti ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Risalet ile gönderildiği zaman Mekke'nin etrafında üç yüz altmış adet put vardı. Emin olabilirsiniz ki abiler, bu insanların niyeti Allah Azze ve Celle'ye şirk koşmak değildi. Tam tersine Allah Azze ve Celle'ye yaklaşmaktı. Allah Azze ve Celle ayette diyor ki Ela lillahi dinul halis. Dikkat edin, halis olan din Allah'ındır. وَالَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ اَوْلِيَاءَ. Allah'ın dışında veliler edinenler derler ki مَا نَعْبُدُوهُمْ اِلَا يُقَرِّبُونَ اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Bizler Allah'a yakınlaş, bizleri Allah'a yakınlaştırsınlar diye bunlara ibadet ediyoruz. Bizleri Allah'a yakınlaştırsınlar diye bunlara dua ediyoruz dediler. Bizler görüyoruz ki onların niyeti Allah Azze ve Celle'ye yaklaşmak olsa da bu onların yaptığının şirk olduğunun veyahut onların müşrik olduğu gerçeğini ne yapmamıştır? Değiştirmemiştir. Ne yazık ki günümüzde de, tarihimizde de, içinde yaşadığımız toplumda da bu durum böyledir. İçinde yaşadığımız toplumda aynı Allah Resulü'nün göndermiş olduğu toplum gibi salih olduğuna inandıkları insanların mescitlerini imar ediyor, kabirlerini imar ediyor ve orayı mescitler haline getiriyorlar. Ve asıl ki Allah Resulü'nün dönemindeki insanların mazereti şu iken bizler günahkar insanlarız. Bu insanlar ise Allah Azze ve Celle'nin katında değerli olan insanlardır. Biz bunlara dua ederiz. Bunlar da bizim dualarımıza karşılık Allah Azze ve Celle'ye dua eder diyorlardı. Bugün içinde yaşadığımız toplum da aynı şeyi yapmaktadır.
Nasıl ki onlar Allah Azze ve Celle'den başkasına dua ettikleri için Allah Azze ve Celle onların yaptığına şirk demiş ise, bundan dolayı müşrik oluyor iseler, aynı şekilde bizim toplumumuzun da yaptığı büyük bir sapıklık, büyük bir şirktir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ama ba'd. Ne yazık ki içinde yaşamış olduğumuz toplum çocukları olmadığı zaman, başları dara girdiği zaman, rızık endişesi çektikleri zaman, hastalandıkları zaman kabirlere, türbelere gidiyor. Bazıları direkt kabirde yatan şahıs için kurbanlar kesiyor. Bazıları onları dualarında aracılar ediniyor. Bazıları ise bizzat kabirde yatan şahıstan medet umuyorlar. Onlara dua ediyorlar. Oysa ki Allah Azze ve Celle ayette bize buyurmuştu ki اِن تَدْعُوهُمْ لَيَسْمَعُوا دُعَاكُمْ. Onlara dua etseniz sizin dualarınızı işitmezler. وَلَوْ سَمِعُوا مَسْتَجِبْ لَكُمْ. Velev ki işitseler dahi ne yapamazlar? Size cevap veremezler. وَيَوْمُ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُونَ بِشِرْكِكُمْ. Ve kıyamet günü de sizin bu yaptığınızı şirki reddederler diyor Allah Azze ve Celle. Rabbimiz bu ayette onları dua etseler dahi bu duaları işitemeyeceklerini, işitseler dahi onlara icabet edemeyeceklerini ve bu yaptıklarının şirk olduğunu bizlere bildirmiştir. Oysa ki Rabbimiz Rad suresinde bizlere bir şey öğretmiştir. Rabbimiz dedi ki lehu duaul hak. Hak olan dua Allah'a yapılandır. Onun dışında dua ettikleri ise onların duasına hiçbir şekilde karşılık veremezler. Allah'ın dışında dua ettikleri ise onların dualarına hiçbir şekilde karşılık veremezler. Ve Allah Azze ve Celle kendinden başkalarına dua edenler için ayetin devamında bir misal veriyor. Diyor ki Allah'tan başkasına dua edenin misali iki avucuna, iki avucunu suya uzatmakla yetinenin durumu gibidir. Oysa ki o su ona asla ulaşmaz diyor Rabbimiz. Ve Rabbimiz bunu yapan insanlar için ayetin sonunda diyor ki وَمَا دُعَاءُ الْكَافِرِينَ اِلَى فِي دَلَالٍ. Kafirlerin Allah'ın dışındaki varlıklara duaları kaybolup gidecek sapkınlıktan başka hiçbir şey değildir.
Allah Azze ve Celle bu ayette kendisinden başkasına dua edenlerin kafir olduğunu söylemiştir. Hatta Rabbimiz Araf suresinde kendisinden başkasına dua edenin, yani kendisinden başkasından çocuk isteyenin, kendisinden başkasının şifa verebileceğine inanan insanlar için kafir dediği gibi aynı zamanda bu hususta onlar kendi aleyhlerine şahitlik edecekler diyor. Rabbimiz ayette diyor ki فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ اَفْتَرَ عَلَى اللّٰهِ كَذَابًا اَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ. Allah'a yalan uydurarak iftira eden ve Allah'ın ayetlerini yalanlayandan daha zalim kim olabilir? اُولَٰئِكَ يَنَالَهُمْ نَصِيبُهُمْ مِنَ الْكِتَابِ. Bunlara kitaptan nasiplere erişir. Hatta اِذَا جَتْهُمْ رَسُولُنَا يَتَوَوْنَهُمْ. Nihayet canlarını almak için elçilerimiz onlara geldiğinde derler ki قَالُوا اَيْنَمَا كُنْتُمْ تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Derler ki Allah'ı bırakıp dua ettikleriniz nerede? Nerede kendisinden çocuk istedikleriniz? Nerede kendisinden şifa bekledikleriniz? Nerede başınızdaki sıkıntıyı kaldırmak istedikleriniz? Kalu derler ki dallu ve şahidu ala enfusihim ennehum kânul kafirin. Derler ki onlar bizi bırakıp kayboldular ve kafir olduklarına dair kendi aleyhlerine şahitlik ettiler diyor Rabbimiz. Bizler bu ayetlerden anlıyoruz ki her kim ne niyetle olursa olsun Allah Azze ve Celle'den başkasına dua ederse veyahut Allah Azze ve Celle'ye dua ederken aracılar edinir ise, yani ben falan şahsa dua ediyorum, ondan medet umuyorum, o da benim için Allah'tan isteyecektir şeklinde bir şey yapar ise Allah Azze ve Celle böyle insanlar için bunların yaptığının şirk olduğunu ve bu yaptıklarından dolayı müşrik veyahut kafir olacaklarını bizlere bildiriyor. Değerli Müslümanlar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde dedi ki, dua ibadetin ta kendisidir. Dua ibadetin ta kendisidir. Bizler bu hadisten anlıyoruz ki dua da aynı namaz gibi, oruç gibi, hac gibi ibadet niteliği taşıyan bir şeydir. Ve her kim ibadet niteliği taşıyan bir şeyi Allah Azze ve Celle'den başkasına yapar ise kabul etse de etmese de o şahsı kendine ilah edinmiş olur. Allah Azze ve Celle ayette buyuruyor ki فَلَا تَدْعُوهُمْ مَعَ اللّٰهِ أَحَدًا. Allah ile başka bir ilaha dua etmeyin. Allah ile başka bir ilaha dua etmeyin. Demek ki Allah Azze ve Celle'den başkasına dua eden kişi kabul etse de etmese de kendisine ikinci bir ilah edinmiş ve İslam dininin İslam dininin çerçevesi içerisinden ne yapmıştır? Çıkmıştır. Allah Azze ve Celle böyle bir sapkınlıktan bizleri de ehlimizi de muhafaza etsin. Allah Azze ve Celle bizleri bağışlasın. Yapmış olduğumuz hataları daha yeryüzünde bizlere fark ettirsin. Canlarımız da yalnızca Müslümanlar olarak alsın. Subhaneke Allahümme bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru davana inelhamdülillahi rabbil alemin.
Mm-hmm.